Vallahi Deniz Hanım sonuçlarınız gayet güzel. Bunlar da keza. Bunlar da. Ha? Hastam var. Hastam var. Hastam var. Affedersiniz, ben hemen geliyorum. Ne var? Ne oldu?
2 dakika konuşalım.
Hastam var, görmüyor musun?
Ölüyor mu?
Hayır.
E tamam, bekleyebilir o zaman.
2 dakika bekletebilir miyim sizi? Ne oldu?
Senin küçük kız tacize falan uğramamış. Yani elimizde ilerleyecek hiçbir şey yok.
Halüsinasyon. Gerçi o da bir defa oldu. Belki yediği bir şey dokundu. Belki de gerçekten hiçbir şey yok.
Var bir şey. Satürasyonu %1 daha düştü.
Akciğerinde tümör olabilir mi?
Olamaz. Akciğerdeki tümör halüsinasyon yapmaz. Ayrıca tomografide akciğerler temiz çıktı. Demek ki kalbinde tümör var.
Hayır, olamaz. Ver.
Ben yordum ama.
Evet, sen yordun, ben açtım. Olamaz çünkü kalp MR'ında ve ekosunda bir şey çıkmadı.
Satürasyonu düşürecek başka bir şey söyle bana doktor.
Söyleyemiyorum. Bilmiyorum. Ha. Ama yok. Yani aslında hem kalbi hem de beyni etkileyecek bir şey var ama o da
Ne diyor, o tarafa doğru bakalım, söyle.
alveolar rabdomiyosarkom, kardiyak sarkom ve altta da tuberoz skleroz. Yani nadirin de nadiri. Yani birbirinden bağımsız ve birbirinden farklı iki kanserin aynı anda olma olasılığı zaten istatistiksel olarak imkansız. Neredeyse.
Şimdi doktor, genel nüfusta kanserin görülme oranı nedir? 10.000'de bir mi? He?
Allah aşkına yapma şimdi sayılara girme ya.
Allah Allah, niye? 10.000'de bir de bir tane daha kanser oldu. Olamaz mı? İki kanser. Şanssızlık işte. Kızcağıza piyango iki kere vurdu.
Ne yapmak istiyorsun sen? Kızı açıp bakacaksın değil mi?
Keşif cerrahisi ne olduğunu bulmam lazım.
Doktor yapma. Bağışıklık sistemi çökmüş durumda, masada kalır.
Kalbine yakın bir yerlerde. Eminim.
Keşif cerrahisi yapacaksan elinin daha kuvvetli olması gerekiyor. Olmaz. Olmaz.
Büyük bir merakla sormak isterim hocam. Neden buradayız?
Akustik.
Bu telefon kimin hocam?
Bankodan buldum. Bu zımbırtıyı da.
Ya telefonun sahibi?
Susun ve dinleyin. Hastanın ekokardiyogramının ses kaydını kopyalattım.
Bu mitral kapak.
Kulaklarını temizlet. Bu aort kapağı.
Neyi duymak istiyoruz tam olarak?
Tümörü.
Ağızları olmadığı için pek konuşamadıklarını biliyorum ben ama hocam.
Ama kapak sesinde bir anormallik duyarsak orada bir şey var demektir. Tümör mesela sevgili Nişantaşı. Cerraha nereye bakması gerektiğini söylersek o zaman bu keşif cerrahisi olmaktan çıkar. Nokta atışı olur.
Aort kapağının sesi normal.
Kızımızın triküspit kapağının ahenkli tınısına verelim kulaklarımızı.
Normal.
Peki. Bu da mitral kapak.
Ben garip bir şey duymuyorum hocam.
Üzüyorsunuz beni ama lütfen hadi. Dikkatlice dinleyin bakalım.
Hocam sadece bir kez halüsinasyon oldu. Neden kız ameliyatı sokuyoruz? Niye hayatını riske atıyoruz?
Çünkü Orhan hocanız kızımızın bir sene daha yaşamasını istiyor annesine veda edebilmesi için. Tamam, şimdi çenelerinizi kapatın. Kulaklarınızı açın. Dinleyin bakalım. Bu mitral.
Triküspit. Mitral.
Bir saniye. Burada ekstra bir flap var.
Cerraha mitral kapaktan başlamasını söyleyeceğim. Emre sen de orada ol. Biliyorsun cerrahların raporları çok sıkıcı oluyor. Okumayı sevmiyorum. Sen anlatırsın bana, tamam.
Hocam, bu hastayla daha fazla vakit geçirmeli miyim bilmiyorum.
Bilinci kapalı olacak, korkma. Hadi.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.